Merhaba arkadaşlar. Bugün Halil'le birlikte oyun parkına geldik ve burada çok güzel oyuncaklar var. Şimdi Halil bana çay koyacak. Ondan sonra da güzel bir çay içeceğiz inşallah. Hangisini istiyorsun? Al bakalım. Araba yok mu? Evet, burası mutfak gereçleri. Wow. Gel, kamyonlar diğer tarafta. İstersen oraya gidelim. Gel. Kocaman kamyonlar var, biliyor musun? Koy onu. Aferin. Hangisi kırmızı? Orada kamyonlar. Hadi gel gidelim. Wow, harika. Harika bir kepçe bulduk, değil mi Halil? Güzel mi? Bak hadi bunun içine kum doldur. Çok güzel. Evet. Doldur doldur. İstersen sana kürek getireyim ben. Kürekle daha rahat alır. Orada mı kürek? Tamam, bekle getiriyorum. Çok güzel. Al istersen alabilirsin. Otur bence. Çok güzel. Değil mi? Otur. Ağır mı? Dur ben de yardım edeyim. Çok güzel Halil. Hadi kum koy. Kamyona kum doldur. Aferin. Çok koy ama. Aferin. Koy. Evet. Çok güzel. Süper. Heh, dök dök dök. Dök dök dök. Yes. Bir daha yap. Yes yap babaya. Çok güzel değil mi burası? Beğendin mi Halil? Aşkım kamyonlara bak. Güzel mi? Güzel mi Halil burası? Beğendin mi burayı? Aferin. <laughs> Dök hadi. 1, 2, 3. Yes. Bravo Halil. Baksana çok güzel kamyonlar. Bak. Bak harika. Heh, kamyona doldur öyle getir.
Evet, bakın bugün Halil çok güzel bir parka geldi. Ve şimdi kumları kamyonun içine dolduruyoruz. Evet, düz git. Düz, düz, düz. Evet, kum koymaya devam ediyoruz. Koy bakalım Halil. Kamyon çok güzel değil mi? Koy bakalım. Hey, aferin. Kepçeyle dök ama. Bununla dök. Ah. Böyle bak. Al, koy. Hey, aferin. Koy, koy, koy. Heh. Bravo. Yap bakalım. Bak böyle. Bip, bip, bip. Çevir, çevir. Heh, bip. Bip, bip, bip. Düş. Böyle bak. Heh. Bip, bip, bip. Heh. Tamam gel bunu yapalım. Bak bu daha kolay. Beğendin mi burayı? Güzel mi burası? Sevdin mi burayı? Evet. Aferin. 1, 2, 3. Hey, basket. Bir daha at. Hadi gel, gel, gel. At. At. 1, 2, 3. Hey, basket. Bak çok toplar var burada bak. Wow, çok güzel.
Anne dedi. Anne anne de.
Evet.
Anne.
1, 2, 3.
Anne. Anne.
Onu mu istiyorsun? Tamam geç. Evet, şimdi de Halil kaykaydan kayacak.
Dur. Merhaba. Hey, alkış.
Anne. Anne. Anne.
Otur.